Hey millet, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacaktım da video başlatınca şey oldu. Attı oyundan. Evet, 3. bölüm. Ne yapacaktık? Yatak falan yapacaktık arkadaşlar. Ondan sonra cam yapacaktık. Şunu kıyacağım. Bir de balta, kazma falan. <clears throat> Oo, bu kıyının ne kadar? Ya bekle. <clears throat> Bu hangi? Bu da mıydı benim? Yok. Buydu. Ha. Kazmayla mı kıyılıyordu? Bilmiyorum. Evet, kazmayla. Tamam, bunu da koyayım. Bunu da suya koyayım. <laughs> Hadi koyuyoruz konumu ben. Spawn point çekmek istiyorum. La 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 la. Ben şöyle geçeyim. Tamam. Biz burada böyle bekleyeceğiz. Galiba. Aa, toprak. Dur, toprak bir tane daha bulayım. Tamam. Hop, alayım şunu. Şunu da koy. Hop. Doğru. Benim çapa yapmam gerek. Ben de diyorum niye olmuyor bu? Hayır kafamı yani neyse söyle. Söyle. 56 tane çubuk ne yapıyor bende ya? Şunu suya, şunu suya. Şunu da suya koyalım. Şunu da suya. Tamam. Tamam, hemen şuradan şeyimizi koyalım. Tamam, bakalım abi. Olmadı ya. Arkadaşlar, ben bunu sabah yapacağım. Niye? Çünkü bekleyemeyiz. O zamana kadar 10 dakika olur. Tamam, sabah yaptık. Ben bu yeri de kapatıp bir tane daha kapı koyabileyim ha. Vallahi öyle yapabileyim bak. Bak şuralardan koyayım.
Şöyle. Maden sandığı ve yemek sandığı da yapmalıyım arkadaşlar ben. Vallahi yoksa arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Hangisi bir de tabela. Niye diyorsanız hangisi o, hangisi su onu bilmem gerek. Ana üstünü de kapatmam gerek. Değil mi arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar yukarılardan gelebilirler. Baksanıza bak. Ne oluyor biliyor musunuz? Yukarıda canavar gelir buradan atlar. Ve bizi öyle yapar. Şöyle yukarılardan kaç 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 kaç. Biz bu bölümde de yatak yapamayacağız belli. Hop, hop, hop. Burada herkesin bayramı mübarek olsun. El öpenleri çok olsun. Bayramın yarın bayram bitiyor son yine. Söyleyeyim bilmeyen olmasın yarın. Hayda. Oh. Üstü kapalı. Ay, bitti. Yeho yaptım. 10 dakikada fazladan oldu. Bunları da böyle kötü duran yerleri kapatırım. Nasıl alalım? Su bloktu galiba. Çok doğru. Hop bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Valla biz ne yapıyoruz? Down. Bir dakika bizim bundaydı değil mi? Evet. Nasıl?
<laughs> Tamam. Şimdi bir tane kapı alalım. Buraya yerleş. Tamam. Oha! Evimiz güzel oldu değil mi arkadaşlar ya? Neyse. Fazla olanları alalım. Mesela çok. Dur. Şuraya yap. Tamam. Bir de kapının girişine. Allah belanı vermesin creeper. Creeper. Creeper, creeper, creeper. Creeper. Allah seni ne yapmasın creeper. Senin lan Allah senin ne yapmasın ya. Creeper, ben nasıl yapacağım şimdi burayı ya? Sen ne yapmasın ya? Üf. İş çıktı. Geldi patlattı ya. Bu nasıl bir şeydi ya? Geldi patlattı, yoluna bakıp gitti. Kendisi de öldü salak. Beni bile patlatamadı. Gel ya şimdi bozmasın. Kum sileyim topraklarımı açacağım. Geldi. Vallahi ne bu? Canavarlardan çektiğim. Aha beleş elma var bakın. Tam suyla baktığım yer. Bak buldum. Orada. Alalım. Beleş oğlum. Al çiçek. Al gitsin. Hehe. Ekeyiz. Güzel. Bunu buraya ekelim o zaman. Güzel. Bakalım nasıl oldu. Şurayı da kapat. Açalım. Boş boşuna koymuşuz. Şurasını da açalım. Orası açıktı ya arkadaşlar. Canavarlar geliyor diye kapatmıştım ben. Hadi hatırlamıyorsanız diğer bölümlere bakabilirsiniz. Söyleyeyim. Bakın ev güzel. Çok güzel. Ben beğendim ama yatak. Sonra birazcık daha bizim şeyimiz lazım sandık. Sandığımız olmasa ne olur? Çok kötü şey olur işte. Ben de bilmiyorum ya. Koyun işte, koyun ayamamızı koyun ayacağız duyuyor bir dakika. Benim taşta şeyim vardı. Alalım şunu. Tamam. Niye aldıysam belki canavar manavar mı koç falan çıkar. Bu bölümde yatak yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da diğer bölümde de işte gereken Vallahi buradan bir Herobrine çıkacak gibi hissediyorum. Yemin edeyim. Bir de ben bu spawn point komutunu bilmiyorum. Yatağa basıp spawn point çekebiliyoruz. O yüzden bilmiyoruz işte. Koyu bulmamız gerek. Evimizin yolundan ayrılmayalım ki sonra bulamıyoruz. Allah seni ne yapmasın ya. Acıktım bir de. Üf. Niye bak koyu, ha buldum be, tamam, bir tane oldu. Bir tane koyunumuz. İki tane. Çok güzel. Tamam. Galiba yün 3 tane yap. 3 tane gerek. Bir bakayım hemen. Evin yolunu unuttum. Hayda hayda. Evin yolunu, ha tamam buldum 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 İnşallah. İnşallah bu yasıdır. Dur bakayım. Tamam bu yası. Burası oğlum burası. Allah lan yeter. Ay ben senin ya. Düşe düşe bir hal oldum. Öyle bir batım ki dur lan. Bak gelme. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bak git, asabımı bozma. Zaten kaf. Ay say. Ya yeter. Ana benim yemeklerim vardı biftek. Ama ben malım. Niye yere attıysam onları. Arkadaşlar tabii inşallah koy. Kayboluyor zaten. Benim oğlum bak bir sesler geliyor. Neyse atla. Atla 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 atla. Zaten ben buraya iki kapı mı yapsam? Neyse yok, bir tane yeter. Video kaydı devam ediyor değil mi? Dur bakın, tam da bunun üstüne atmıştım be. Kötü oldu. Evet bir tane daha gerek zaten bizde. Aa, kıydım ya. Bu benim evimde olmazsa olmuyordu. Yemek götüreyim yanımda. Acıkıyor şuraya. Durun. Şuradan biraz çubuk alayım.
Hop. Tamam, 5 tane yeter. Hemen fırınımız yukarıda zaten. Şurada su yere koyalım. Bunu da bu yere koyalım. Pişsin. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da yatağımızı koyup videoyu bitirelim. Şimdilik şurada kalsın. Bu ses nereden geldi? Hı? Ne? Nasıl ya? No, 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 no. Tamam. Bir tane yeter. No, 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 no. Ama yeter ya. 10 tane koy şuraya. Çubuk tabii yanacak oğlum. Kafamı ya. Hop. Oh. Şuraya çubuklarımızı koy. Yemeğimizi yiyelim, canımız olsun. Tamam. Evet. Akşamın bir gününde bunu görmediniz. Bunu görmediniz arkadaşlar. Sus, sus. Hadi bakalım. Şu an tarafa gidelim. Neyse sabahla. Ay senin. Ne yaptın ya? Uy. No, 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 no. Dum pum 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 pum. Gel oğlum. Gelsene. Sakın geleyim mi? Yanıma gel. Vur vur vur. Mal ya. Vur. Allah vurdu. Vurdu vurdum vurdum. Hayır, öleceğim öleceğim. Oh. Ye. Yemek. Yemek ye. Oğlum niye bir ben hareket et.
Neyse hareket edelim. Konuşmazsa gözükmeyiz. Bu karakter oruç tutmuyor. Çünkü oruç günü bitti de. Yine acıktık. Yine acıktık. Lan niye vuruyorsun durduk yere? Mal geldi durduk yere vurdu gitti ya. Bak şey, onun yüzünden canım bak. Oğlum şu çiçekler çok güzel ya. Aha! Yer yapabiliyoruz galiba. Bakın. Oo, elmamızı yiyelim. Ya atlayalım. Oğlum ben niye bir tane daha koyun bulamıyorum ya? Bak. Bir canavar daha gelirse bozuşur. Tamam mı? Canı da az kalmış. Sanki. Oğlum normalde 1500 kere çıkar. Şimdi de çıkmayacağı tuttu ha. Oyunun. Aa buldum. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben bir şey yapmayacaktım abicim. Burada ben burada küçücük bir isim vardı ya. Alıp çıkacaktım ben. Tamam mı? Çok teşekkürler abicik. Tamam. Buradan yukarı çıkacağız şimdi. Galiba. Aha. Aha. Bir suyu var. Yapacak bir şey yok. İyice. Tamam. Kendi kendine. Ha, kurt var burada. Birden kendi kendine öldü bu. Kurt olsa da bari. Tamam. İki tane. Tamam. Yatak yapabiliyoruz sonunda. Hemen yukarı çıkalım şuradan. Madende ev yapmıştık. Maden evimize geri dönelim. Artık evimizin ismi maden ev. Öyle bir tabela koyacağım valla. Bakın. Ha, buradan aşağı ineceğiz bizim. Yeyi. Hehehe buldum. Bu yası mı? Bu yası değil değil mi? Evet, boş boşuna. Ha, bu yasıdır. Şöyle. Yeah. No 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 Oh be. Günlerimizi alalım. Gün buradaydı değil mi? Çok pardon. 4 oldu oğlum ya. Doğru be. Ben de diyorum. Aç bakalım. Şuradan birazcık aldım gitti bu kadar. Hiçbir sıkıntı. Tamam, artık yapabiliyoruz. Yatakımızı yaptık. Buraya spawn point'imizi yaptık. Bakın yeniden doğma noktasına ayarlandı. Bunu da kıyalım. Şimdi arkadaşlar başka yere koyacağım çünkü. Burası da şeyimiz oldu. Yedek arkadaşlar. Yedek kaldı. Hop hop. Bir de arkadaşlar şunu aşağı buraya koyalım. Şimdi yemek. En önemlisi yemek. Yemeğimizi yapıp videonun sonuna gelelim. Ay bunu düzgün bir yere koyup videomuzun sonuna gelelim. Bunu da nereye koysam? Evet ya, bu yeri iyi. Hemen evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. <coughs> Şimdi videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.